Evet, selamlar. Artık Mayıs ayına girdik. Son düzlüğe girdik. Artık YKS için yapacağımız son şeylere girdik. Bundan sonra yapacağınız çalışmalar sınavdaki durumunuzu net bir şekilde belirler. İyi bir çalışma sergilediğiniz takdirde beklediğinizden çok çok daha ileri gidebileceğiniz şekilde, kötü bir çalışma sergilediğinizde ise beklediğinizden çok daha aşağıda bir sınav sonucuyla karşılaşırsınız. O yüzden dediğim gibi Mayıs, Haziran aylarında yapacağınız çalışmalar çok önemli. Videoya geçmeden önce de şundan bahsetmek istiyorum. Barış AYT matematik denemesi çözdüm. Yani bir derece öğrencisi olarak gerçekten içerisinde özgün sorular barındıran bir denemeyi nasıl çözdüğümü merak ediyorsanız bana aşağıdan hızlı bir şekilde abone olun. Perşembe günü saat 18.15'te yayında olacak. Gerçekten çok ilginç taktikler verdim. Hani ben hangi taktiklerle soruları çözüyorum, sorulara nasıl yaklaşıyorum, bunları tek tek anlattım sorular üzerinden. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bir de çekiliş yapacağız. Çekiliş duyurusunda Perşembe günü saat 18.15'te videoda duyuracağım. Şimdiden abone olup yerini alabilirsin. Şimdi fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Evet, Mayıs ayında yapabileceğiniz ilk en temel şey deneme sayılarını artık maksimuma çıkarmak. Çünkü artık konular yavaştan tamamlandı. Sonlara gelindi. Belki Mayıs'ın ortası ya da Mayıs'ın sonu gibi birçok öğrencinin bitmiş konumda olacak. Bu dönemde deneme sayılarını olabildiğince arttırmanız lazım. Yani her gün bir branş denemesi, deneme, genel deneme, bu tip şeyler çözmeniz lazım ki yavaştan sınava doğru hazırlanasınız. İkinci maddeye geldiğimizde MEB kitapları. ÖSYM'nin soruyu seçtiği en önemli ve ilk alan MEB kitaplarıdır. Özellikle sözel sorularda ÖSYM'nin MEB kitaplarını kullandığı bir gerçektir. Bu konuda MEB kitaplarında da Anadolu Lisesi kitaplarını okumanızı öneriyorum. Çünkü Fen Lisesi biraz daha detaya kaçıyor. Ama Fen Lisesi okursanız da hiçbir problem olmaz. Hatta daha iyi olabilir. Sadece zaman açısından daha hızlı okursunuz diye söyledim. O yüzden MEB kitaplarını da okumaya başlayın. Üçüncü maddeye geldiğimizde çıkmış sorular. Daha önce Mart ayı gibi tyt, YGS gibi eski tyt sınavlarını çözmenizi önerdim. Şimdi de sıra AYT'de. Eğer TYT'leri de çözmediyseniz bu ayda artık kesinlikle bitirin. Çünkü son haftalara bırakmayın. Sıkışabiliyor bazen. O yüzden Mayıs'ta başlayın. Zaten 2013-2014 YGS'lerden, YGS ve LYS'lerden başlayarak çözerseniz her 2-3 günde bir çözdüğünüzde Mayıs sonuna kadar tüm tyt, ayt bitmiş oluyor. O yüzden çıkmış soruları da lütfen ihmal etmeyin. Dördüncü madde olarak yapamadığınız sorulara geri dönmek. Artık sınavda sizi geliştirecek şeylerin yapamadığınız sorular olduğunun farkında olun. Bundan dolayı da yapamadığınız sorulara dönün. Artık vakti geldi. Yani yapamadığınız sorulara sağlam bir vakit ayırmanız lazım. Atıyorum her pazar günü yaklaşık 3 saatlik bir vakit ayırın ve yapamadığınız sorulara dönün. Ben bu çalışmayı Mayıs ayında başlamıştım. Yapamadığım sorulara Mayıs ayında dönmeye başlamıştım ve gerçekten çok büyük bir katkısını görmeye başlamıştım. O yüzden yapamadığın sorulara dönmeyi de kesinlikle öneriyorum. Eski denemelerini aç, eski soru bankalarını aç. Seni geliştirecek olan şey yapamadığın sorulardır. Lütfen burayı unutma. Ve artık son maddemiz sınav anı çalışmaları. En önemli madde olduğunu düşünüyorum. Birçok YouTube kanalı, birçok derece öğrencisi, birçok işte hoca bundan genelde bahsetmez. Bu genelde atlanılır sınav anı. Çünkü her öğrenci yaşamaz, her öğrencinin sınav anında başına bir şey gelmez. Ama her Her şeye hazırlıklı olmanız lazım. Nasıl sınav zor gelir diye zora hazırlanın diyorsak aynı şekilde çevresel etmenlere de hazırlıklı olmalıyız. Bundan dolayı da denemelerinizi olabildiğince dışarıda, işte toplum içinde, yani ses oluşturabilecek, sizi rahatsız edebilecek, özellikle rahatsız edebilecek alanlarda çözerseniz sizin çok faydanıza olur. Aslında evde çözülen denemeyle mesela dershanede çözülen denemenin farkı buradan kaynaklanıyor. Çünkü evde rahatsın, konfor alanındasın ama dershanede öyle değilsin. Toplum içerisindesin. Sürekli dışarıdan bir ses var, bir hoca var, bir baskı var. Anlatabiliyor muyum? Yani aynı sınav anı gibi. O yüzden de kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle artık sınav anı çalışmalarınızda çalışmanızı öneriyorum. Örnek olarak mesela kütüphanede çözüyorsunuzdur. Kütüphanede sürekli açıp kapanan bir kapı vardır. Gidin o kapının kenarına oturun. Sürekli kapı açılıp kapandıkça sizin dikkatinizi de alacaktır. Başlarda netleriniz düşebilir. Hiç problem değil. Devam edin. Zamanla netleriniz artacaktır. Moralinizi bozmadan devam ettiğiniz sürece alışacaksınızdır. Benim de sınav anımda başıma ilginç bir olay geldiği için bu maddeyi özellikle vurguluyorum. Hani videoyu yeni görenler için önceki videolarda bahsetmiştim. Sınav anımda başıma ne geldiğini merak ediyorsan şu yukarıdan hemen o videoya ulaşabilirsin. Başıma ne gelmiş bir görün istedim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Fazla da uzun tutmak istemedim. Artık çalışmalarınız arttığı için fazla vakitinizi almayayım dedim. Umarım bu video sana faydalı olmuştur. Umarım bir yararım dokunmuştur. Eğer videoyu beğendiysen aşağıdan like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Başarılar.
Sing with me, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear.